Herkese merhaba ikonlar. Bugün sizinle birlikte Hammer Simulator'a girdim. Şuradan günlük ödülümüzü alalım. 21 dolar. Oha lan, ne oluyor? Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Hammer Simulator oynayacağız. Daha yeni başladım oyuna bu arada. Yani oyun eski bir oyun. Eskiden şey olmuş bir oyun. Ama ben şu an başlayacağım. Çünkü ben biraz YouTube'a geç kaldım. Günün ikinci videosundan tekrardan herkese merhaba. Şimdi bu Hammer Simulator benim izlediğim videolardan bayağı değişmiş. Çünkü ben bayağı video izledim oyun hakkında. Ben oyun seçmeden önce YouTube'dan videolarını araştırıp öyle seçiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Futbol efsane 162 yazıyor ama zaten önceki videoda anlatmıştım nedenini. Aa, gücümü satmam gerekiyormuş. Uf. Alışveriş, metal çekiç, satın al. Kardeşim alsana. Meme çekiç alalım. Dikenli çekiç alabiliyorum. Ama büyük dikenli çekiç alamıyorum. Genlerden hemen 57'ye alabildiğim şeyleri alalım bakalım. Sadece gri gen alabiliyorum. 451 istiyor da yani. İyi, sıkıntı yok şu anlık. Arkadaşlar, oyun size şu an sıkıcı gözükebilir. Ben şu an neden oynuyorum? Size göstermek için. Devamını isterseniz devamını çekeceğim. İstemezseniz çekmeyeceğim. Yani tek videoluk bir şey olabilir veya bir seri olabilir. Şimdi bir de görmek istediğiniz simulator oyunlarını bana yazın. Çünkü ben hayattayım. <laughs> Çünkü arkadaşlar sizin şeylerinizi dikkate alıp... Oğlum bu ne lan? Gel lan buraya. Aa, öldürdüm onu herhalde. Ya da öldüremedim. Ödül kilitlendi diyor. Evet, futbol efsane. Boom. Arkadaşlar ben yine de lan Ben yine de size tekrar anlatayım. Ben ban yedim arkadaşlar. Roblox'tan. O yüzden 3 aylığına ban yedim. 3 ay boyunca futbol efsanenin şeyini kullanacağım. Hesabını kullanacağım. Daha sonra futbolikon hesabına geçeceğiz ama şu anlık trafosfer diyor. Traposfer. Bam. Bam. Mezosfer. Stratosfer. Yüzen adalar. Bu ne? Şimdi arkadaşlar ben buradan bütün bayrakları topluyorum. Burası da bende. Gideyim bütün her yerdeki bayrakları alayım. Biraz para lazım oluyor çünkü. Bam. Geliyorum. Şöyle her yere alıyorum. Bu arada arkadaşlar daha ben noob'um. Yani şu an herkes bana şunu şey yapayım. Gücümü satacağım abicim. Aldın mı? Heh. Gücümü satayım o zaman. O güzel para geldi şimdi. Çekiçlerden alabildiğim kadar alacağım. Şu an gene ihtiyacım yok. Premium çekiç var. Ben kırmızı çekici alacağım. Şu anlık benim gene ihtiyacım yok. Arkadaşlar şu an oyundaki herkes benden güçlü. Yani o yüzden her an ölebilirim. Ben biraz kendime şey yapıyorum <laughs> herhalde. Güçlü şey yapıyorum. Yok, hiç güçlü değilim gerçekten. Yani gram güçlüysem de beni dövsünler yani. Dur lan. Gel lan buraya. Artistik yapıyorum lan sana. Evet arkadaşlar, artistlenme olabilir. Burası benim lan, var mı? 12 dolarımı alıyorum her saat bundan. Var mı lan yan bakan? Aa, şurada şey var. Beleş. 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 Aha, adama vermedim ödülünü. Beleş. Gelmesin gelmesin. Aha. Beni öldürse bile yine dakikalarını aldım full. Evet, hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar ben Hammer Simulator'ı tam olarak bilmiyorum. Siz benim hata yaptığım noktalar oluyorsa söyleyin. Şu görev ilerlemesi ne oluyor ya? Ben de şöyle yürürken bir basın.
Arkadaşlar siz bana anlatırsınız. Ben de sizi dinlerim. Evet, çok anlayışlı bir insan. <coughs> Her yerden bu arada deli para alıyorum. Yani ona göre. Görüyorsunuz şurası futbol efsane, burası futbol efsane, orası futbol efsane. Futbol efsane de efsane. 26K olmuş. Şu çantayı bir doldurayım. Oha, 800 elmas. Maşallah. Tepenin kralı nereden olunuyordu? Tepenin kralı var mıydı bu oyunda arkadaşlar? Ben bir bakınayım etrafa. Tepenin kralı olunuyorsa ben bir tepenin kralı olayım. Yani bir tepenin kralı olmayacaksak da biz neden yaşıyoruz baba? Şimdi oyunda çok fazla şey var. Ve ben hiçbirini bilmiyorum. Aha. Oradaki benim şeyimi mi indiriyor? Bayrağımı mı indiriyor? Lan oğlum zıplasana. Niye zıplamıyor? Heh. Ya bu ne ya? Gruplarımı şey yapıyor. Kardeşim sen kimsin lan? Sen kim oluyorsun lan? Arkadaşlar çaktırmayın, benden iyi herhalde. Ben şu an ona racon kesiyorum. Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum niye bu bana gruplarımı gösteriyor? Aa! Girdiğim gruplar. Hepinize yollayayım şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar buradan bütün gücümü. Evet. Şimdi ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar tepenin kralı nereden oluyor? Yani biliyorsanız hemen bana söyleyin.
Arkadaşlar biliyorsanız tepenin kralı nasıl olacağımı lütfen söyleyin. Çünkü ben bilmiyorum. Çaturt. Burası neresi? Ya oyunda ben çok az şey görüyorum. Oha lan. Bir anda bütün paralar geldi. Kapının aralığı. YouTube. Arkadaşlar. Tepenin kralı nereden olunuyor? Lan Allah rızası için birisi söylesin. Tepenin kralı olacağım. Çıkacağım lan bir yerlere. Oğlum nerede lan? Yukarıda bir şeyler var mı? Aa var lan harbiden. Ben gideceğim. Parkur yapa yapa. Arkadaşlar. Sayın seyirciler. Vay anasını seyirci. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir paramı biriktirdim. Şunu da bir satayım. Lan sat. Aa satılmıyor. Buradan satılmıyor beyler. Ha buradan sel noktası. Sel noktası. Zaten hiçbir şey yok. Ben satıyorum. Şimdi de bunların hepsini kullanıyorum. Çekiç. Şimdi ben turuncu çekici sahibim. Sarı çekici alıyorum. Yeşil çekici de alıyorum. Mavi çekici de alıyorum. Pembe çekici de alıyorum. Durmuyorum. Of çekici de alıyorum. Görkemli kaplumbağa çekicini de alıyorum. Diğer çekici alabiliyor muyum? Yok alamıyorum. Genlerden alabildiğim kadar alıyorum. Hepsini alıyorum kardeşim. Hepsini. Pastel mavi gen. Alın. Açık turuncu. Ben bunu çok seviyorum. Aa param gitmiyormuş.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an alabileceğim her şeyi aldım. Ve 159 kan var. Neden? Oğlum nasıl lan? Aa oğlum çok fazla. Benim biraz daha kasılmam lazım. Burada kasılalım. Arkadaşlar ben 2 dakika bir kasıp geliyorum. 2K 48K. Arkadaşlar benim 14K kazandım şu an. Hemen basıyorum paramı. Epik ördek çekici alıyorum. Çılgın kedi çekici de alacağım. Ne oluyor? Eman eman. O ne lan? Ya ben niye bu kadar dandik şeyler alıyorum ya? Daha güzel petler yok mu? Tamam, bunları açalım o zaman. Arkadaşlar merhaba. Oğlum bunlar ne ya? Şimdi arkadaşlar ben size dedim ki bu bir deneme bölümü olacak. Bayağı da kastık. Bir dahaki bölüme şu çiftçi boyayı alayım. Arkadaşlar bir dahaki bölüme oyuna devam etmemi istiyorsanız devam et yazın. Ve like atın. Ben zaten oradan anlarım. 10 like'da devamı geliyor. Okey. 10 like'da devamını getiriyorum. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz ve bay bay.